Bir çocuğun saçına dokundu ellerim. Zemheride donmuş ve soğuk. Buz kesti iliklerim ama kaynadı kanım. Öğrencimdi o. Köy çocuğum. Sesi boğuk boğuk. Gözlerimin içine baktı titreyerek. Kanadı kırık bir kuş misali. Kurtar beni diyordu yeter ki tek. Cahillikten, yokluktan kaçar gibiydi. Nasıl kalırım duyarsız ve kaygısız? Nasıl susturabilirim sesini vicdanımın? Öğretmendim ben, bilgi eri, eğitim neferi, şartsız ihya etmeliydim her köşesini asil vatanımın. Kardelenlerim, bataklık güllerim büyümeli, çirkefin, karanlığın ta ciğerinden. Gülmeyen yüzler artık gülmeli, ışıklar yayılmalı sonsuzluğa ta derinden. Işıklar yayılmalı sonsuzluğa ta derinden.